Gülcan abla kaç yaşındasın?
Kameraya mı çekiyorsun?
Kaç yaşındasın?
Çekin.
Ben mi?
Aha.
Bayanlara yaş sorulur mu canım?
Valla soruyor bak, soruyor bizler o yüzden öğrenmek istiyoruz.
Oyna sabah iki ayrıldım.
Benim belli değil.
3 senede Geçmedi.
30 var mısın?
Ben mi? Yokum canım.
Ha. Var. Var. Gel kendine biraz fazla si pencaş ne ki?
Vallahi
Tamam başla.
Tamam.
Tanıdım seni.
Hayır canım, 87'liyim.
Ha.
Kaç?
87'li.
Ha.
Kaşka var piyasa em bibini 87.
Ama en küçük de olabilirim.
Ya.
Ne yapıyorsun? Canlı yayın mı yapıyorsun?
Ne alo?
Eylem bir baksana.
Şika em de 87'ye bibini.
Yusuf jest direkt açıldı.
87.
İnternet jeste bağlandım he.
Çe belge atıyor ya.
O da senin gibi 3 senedir gelmiş diyor 29, 29, 31.
Mene davet ola. Çıra.
Bu mu abla?
Mesele ne var ecek he? Mesele ki ne var ecek? Denge ne kayıt. Şikayet.
Adana.